Taşlara yazılmış bir destan. Ayasofya'nın, İstanbul'un kalbinde, iki kıtanın birbirine baktığı eşsiz şehirde, zamanın akışına meydan okuyan bir yapı. Ayasofya. Bir şehrin doğuşu, bir mabedin hayali. Her şey Ayasofya ile başlamadı. Her şey bir şehirle başladı. yedinci yüzyılda Megaralılar tarafından kurulan küçük bir yerleşim olan Bizans'ın, yüzyıllar sonra dünyanın merkezlerinden biri haline gelecekti. Roma İmparatorluğu büyüdükçe gözler doğuya çevrildi ve üç yüz otuz yılında Roma İmparatoru Konstantin, bu şehri imparatorluğun yeni başkenti ilan etti. Konstantinopolis. Bu şehir artık sıradan bir şehir değildi. Doğu Roma'nın kalbiydi ve böyle bir başkente ihtişamlı bir mabet yakışırdı. İlk Ayasofya. Yükseliş ve yıkılış. Ayasofya'nın bulunduğu yerde ilk kilise üç yüz altmış yılında inşa edildi. Ancak bu yapı, bugün bildiğimiz Ayasofya değildi. Ahşap çatılı, bazilikal planlı bir kiliseydi. İmparator iki. Konstantios döneminde tamamlandı. Fakat Konstantinopolis huzurlu bir şehir değildi. Saray entrikaları, dini tartışmalar, halk ayaklanmaları bu ilk kilise bir isyan sırasında yakılıp yıkıldı. Yerine ikinci bir kilise yapıldı. Ancak kader aynıydı. beş yüz otuz iki yılına gelindiğinde şehir tarihinin en büyük isyanlarından biriyle sarsıldı. Nika isyanı. İmparatorluk sarayı ateşler içinde kaldı. Kiliseler yıkıldı. Şehir adeta küle döndü. O sırada tahtta, tarihe adını altın harflerle yazdıracak bir imparator vardı. Ü. Justinianus. Seni geçtim Süleyman. Nika isyanı bastırıldıktan sonra Justinianus'un önünde iki seçenek vardı. Ya korkunun gölgesinde küçülecekti ya da ihtişamla yükselecekti. O ikinciyi seçti. Yıkılan kilisenin yerine, dünya tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir mabet yapılacaktı. Sadece Konstantinopolis'in değil, tüm Hristiyan dünyasının merkezi olacaktı. Mimarlar Anthemius ve Isidoros görevlendirildi. Matematikçiler, mühendisler, ustalar, taşçılar, mozaik sanatçıları, imparatorluk kaynakları seferber edildi. beş yüz otuz yedi yılında Ayasofya tamamlandı. Kubbe göğe doğru yükseliyordu. otuz bir metre çapındaki dev kubbe, elli beş metre yükseklikteydi. O dönem için inanılmaz bir mühendislik başarısıydı. İçeri girenler, kubbenin sanki havada asılı durduğunu hissediyordu. Açılış gününde Justinianus'un söylediği rivayet edilen söz tarihe geçti. Ey Süleyman! Seni geçtim.
Bu söz, yalnızca bir mabedin değil, bir imparatorluk iddiasının ilanıydı. Bizans'ın kalbi. Yüzyıllar boyunca Ayasofya, Bizans İmparatorluğu'nun dini merkezi oldu. Burada imparatorlar taç giydi. Burada patrikler ayin yönetti. Burada dualar yükseldi. Altın mozaikler, İncil sahneleri, Meryem ve İsa tasvirleri kubbeleri süsledi. Ayasofya yalnızca bir ibadet yeri değil, bir sanat galerisi, bir güç simgesi, bir dünya harikasıydı. Ama zaman, en güçlü yapıları bile sınar. Depremler kubbeyi çatlattı. beş yüz elli sekiz yılında kubbe çöktü. Yeniden yapıldı. Daha sağlam, daha yüksek. Her yıkılış, yeni bir yükselişi getirdi. Latin istilası, kutsal mekanın yağmalanışı. bin iki yüz dört yılında Haçlılar Konstantinopolis'e girdi. Şehir yağmalandı. Ayasofya da bundan nasibini aldı. Kutsal emanetler çalındı. Altınlar söküldü. Mozaikler tahrip edildi. Ayasofya, bir süreliğine Katolik katedrali olarak kullanıldı. Bu dönem, Bizans için en karanlık dönemlerden biriydi. Ancak bin iki yüz altmış birde şehir yeniden Bizanslıların eline geçti. Ayasofya tekrar Ortodoks dünyasının merkezi oldu. Fakat artık eski ihtişamında değildi. İmparatorluk zayıflıyordu ve doğudan yükselen yeni bir güç vardı. Fethin sabahı. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç. Konstantinopolis kuşatma altındaydı. Osmanlı ordusu surların önündeydi. Şehrin içinde korku hakimdi. Osmanlı ordusunun başında genç bir hükümdar vardı. Fatih Sultan Mehmet. Günler süren kuşatmanın ardından surlar aşıldı. Şehir düştü. Ayasofya'da halk toplanmıştı. Dualar ediliyordu. Şehrin kaderi değişirken, Ayasofya'da yeni bir kimliğe hazırlanıyordu. Fatih Sultan Mehmet, fetih sonrası Ayasofya'ya girdi. Yapıyı camiye dönüştürdü. Bu karar, yalnızca dini değil, siyasi bir semboldü. Artık Ayasofya, Osmanlı İmparatorluğu'nun en önemli mabediydi. Camiye dönüşüm ve yeni bir kimlik. Mozaiklerin bir kısmı sıvayla kapatıldı. Mihrap eklendi. Minber yapıldı. Dört minare zamanla yükseldi. Ayasofya artık ezan sesleriyle yankılanıyordu. Ancak Osmanlılar yapıyı yok etmedi. Aksine korudu, güçlendirdi, onardı. En kritik dokunuşlardan biri Büyük Usta Mimar Sinan tarafından yapıldı. Sinan, Ayasofya'nın taşıyıcı sistemini güçlendirdi. Payandalar ekledi. Yapının yüzyıllar boyunca ayakta kalmasını sağladı. Eğer bugün Ayasofya hala ayaktaysa, bunda Sinan'ın mühendisliğinin büyük payı vardır. Yüzyılların sessiz tanığı. Osmanlı döneminde Ayasofya, padişahların cuma namazı kıldığı, önemli törenlerin yapıldığı merkez cami oldu. Sultanlar burada dua etti. Zaferler burada kutlandı.
Hüzünler burada paylaşıldı. Zaman aktı. İmparatorluk büyüdü, küçüldü. Dünya değişti. Sanayi devrimi oldu. Savaşlar çıktı. Ayasofya ise yerinde kaldı. İmparatorluğun sonu. Yeni bir başlangıç. Yüzyıla gelindiğinde Osmanlı İmparatorluğu artık eski gücünde değildi. Birinci Dünya Savaşı sona erdi. İmparatorluk tarihe karıştı. Yerine yeni bir devlet doğdu. Türkiye Cumhuriyeti. Bu yeni devletin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk idi. bin dokuz yüz otuz beş yılında Ayasofya müzeye dönüştürüldü. Bu karar, yapının hem Bizans hem Osmanlı mirasını bir arada sergilemesini sağladı. Mozaikler yeniden ortaya çıkarıldı. Hristiyan ikonografisi ile İslami hat sanatı aynı mekanda buluştu. Ayasofya artık insanlığın ortak mirasıydı. Modern dönem ve yeniden cami oluşu. Yıllar boyunca milyonlarca turist Ayasofya'yı ziyaret etti. Sanat tarihçileri, mimarlar, tarihçiler bu yapıyı inceledi. iki bin yirmi yılında Ayasofya yeniden cami statüsüne kavuştu. Bu karar dünyada yankı uyandırdı. Tartışmalar oldu. Destekleyenler, eleştirenler. Fakat Ayasofya, tüm bu tartışmaların ötesinde varlığını sürdürmeye devam etti. Kubbenin altında yankılanan zaman, Ayasofya'nın içine giren herkes aynı şeyi hisseder. Zamanın yoğunluğunu. Bir yanda altın mozaiklerde Meryem ve çocuk İsa. Diğer yanda devasa hat levhalarında Allah ve Muhammed isimleri. İki inanç, iki medeniyet. Aynı kubbenin altında. Ayasofya bir çatışma değil, bir birikimdir. Bir silinme değil, bir katmanlaşmadır. Her dönem kendi izini bırakmıştır. Ayasofya'nın mimari sırrı. Ayasofya'nın kubbesi yalnızca bir mimari unsur değildir. O, mühendisliğin şiiridir. Merkezi plan ile bazilika planının birleşimi, ışığın iç mekana dağılışı, kırk pencerenin kubbeyi adeta havada asılı gibi göstermesi. Ayasofya yalnızca ibadet için değil, hayranlık uyandırmak için tasarlanmıştır. Sonsuzlukla yarışan bir yapı. Ayasofya depremler gördü, yangınlar gördü, savaşlar gördü, İmparatorlukların çöküşünü gördü. Ama hala ayakta. Çünkü Ayasofya yalnızca bir bina değil. O bir hafıza, o bir anlatı, o bir medeniyet aynası. Bugün Ayasofya. Bugün Ayasofya'ya gelen bir ziyaretçi, aslında zamana yolculuk yapar. Bir adımda Bizans'a, bir adımda Osmanlı'ya, bir adımda modern Türkiye'ye. Ayasofya'nın taşlarında üç büyük çağın izi vardır. Ve belki de en büyüleyici yanı budur. O hiçbir zaman tamamen birine ait olmadı. Her dönem onu sahiplendi. Ama o, zamana ait kaldı. Son söz. Ayasofya bir yapıdan fazlasıdır. O, İnsanlığın inanç arayışının simgesidir. Gücün, sanatın ve sabrın birleşimidir. Yıkılsa da yeniden yükselmenin hikayesidir. İmparatorlar geçti, sultanlar geçti, devletler değişti. Ama Ayasofya kaldı ve kubbesinin altında hala aynı soru yankılanıyor. Zaman mı daha güçlü, insan mı? Belki de cevap, Ayasofya'nın kendisidir. Ve işte, yüzyıllara meydan okuyan bir yapının, taşlara kazınmış hikayesinin sonuna geldik. Eğer bu yolculukta sen de Ayasofya'nın kubbesi altında zamanı hissettiysen, videoyu beğenmeyi unutma. Tarihin derinliklerine birlikte inmeye devam etmek için kanala abone olmayı ve düşüncelerini yorumlarda bizimle paylaşmayı unutma. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.